Acaba Sinan Bey'in ameliyatına katılamaz mıyım?
Hayır.
Ama ben hazırım. Ben hazırım hocam.
Psikiyatrın senin tamamen hazır olduğuna dair bir rapor göndermedi Zeynep.
Anlamıyorum. Benden istediği her şeyi yaptım. Her şeyi. Sadece miras çekimi bozdurmak dışında ki bence bu
Bir dakika. Şimdi sen yaklaşık 9 milyon liralık çeki hala bozdurmadın mı?
çok mantıksız davranıyor. Çekin doktorluk hayatımla hiçbir ilgisi...
Mantıksız olan şey senin faizler yüzünden her gün binlerce lira kaybediyor olman Zeynep. İşte bu mantıksız. Açıkça görünüyor ki hala mantıklı davranamıyorsun. Zaten bence psikiyatrın da seni bu yüzden işe geri yollamıyor.